Merhaba dostlar, ben Game of Turkey kanalından Mustafa ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha tekrardan beraberiz. Bugünkü videomuzda ne konuşacağız? Bugünkü videomuzda misket oyunu hakkında konuşacağız. Bu misket oyunu biliyorsunuz ki mini bir etkinliktir. Bu etkinlik hakkında sizlere bilgimi ve birikimlerimi aktaracağım. Market bölümüne de ayrıca değiniriz. Bu misket oyunu nedir? Biliyorsunuz ki 10 sunuculu değildir bu ya da birkaç fazla sunucunun olduğu değildir, bir etkinlik değildir. Sadece kendi sunucunuzun olduğu, kendi birliğinizin olduğu bir şeydir. Bugün bizler de birazcık harcama yapacağız ve sizlere göstereceğim. Ben bu sefer gene birinci olacağımı umuyorum. Sizler de bunu gelip sunucuma kontrol edebilirsiniz. Misket oyunuyla alakalı ufak tefek tüyolar var mı? Evet, var arkadaşlar. Bu misket oyununun önceki ismi İncik Boncuk'tu. Şu anda kartlar bölümünde çıkar diyecektim ama çıkmayacak. Neden? Çünkü İncik Boncuk oyununun artık özelliği kalmadı. Artık bu misket oyunu, evet, isim değişip şekiller değişse de fark ediyor mu oyun? Tabii ki sistemsel açıdan fark etmiyor. Ancak yine de bizim videoları güncellememiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bu videoyu daha dikkatli dinlerseniz sizler için daha iyi olacak. Misket oyununa girerken önemli şeyler nelerdir? Bunun hakkında ilk bahsedeceğim şey ise sizlere birikim yapmak arkadaşlar. Nedir birikim? Biliyorsunuz ki postaya birikim yaparak bu etkinliklerde daha yüksek skor yaparak daha üst dereceleri elde edebiliyoruz. Peki posta nasıl yapılır? Bunun hakkında iki tane videom var. Şu anda kartlar bölümünde çıkmış olması lazım. Eğer bu posta yapmayı bilmiyorsanız mutlaka o videolarımı izleyin. Anlamazsanız gene yorumlar bölümünde belirtin. Gene elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım diyebilirim. Peki misket oyununda ne kadar birikim yaptın? Ben çok yapmadım. Geçen seferlerde farklı bir etkinlik gelmişti. O yüzden sadece bir tane etkinlik birikimim vardı. Biraz da harcadım mı? Yok, harcamadım. Ve dün market bölümünden almayı unuttum. Dalgınlığıma geldi. Ama sağlık olsun. Birinci değil ikinci oluruz. Üçüncü oluruz. Çok önemli değil. Ben artık bunu pek fazla takmıyorum. Neden takmıyorum? Hani oyunda artık çok böyle profesyonelden oynamaktan ziyade böyle biraz daha zevk için, kendimi böyle mutlu etmek için <laughs> oynuyorum. Yani çok fazla da kendimi bu konuda strese açıkçası sokmuyorum arkadaşlar. Zaten oyun dediğiniz böyle oynanmalı yani. Fazla da kasmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Tabii ki fazla kasmaya gerek yok dediysem de oyunu da boşlayıp hatalar yapmamak da gerekiyor. Benim yaptığım gibi. Siz <laughs> söylediğimi yapın, yaptığımı yapmayın diyorum ve videonun asıl kısmına başlıyorum. Bu birikimler nasıl biriktirilir arkadaşlar? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın buralarda da belli bir kısım birikimler var. Bunları toplamadım şu an. Hatta bu etkinlikte hiç birikim yapmadım. Sadece o gördüğünüz bir etkinliğin birikimi. Belki arada topladığım ufak tefek şeyler vardır. Bir de onlar dahilinde. O kadarlık bir birikim. Daha kuvvet küresi bile harcamadım. Görüyorsunuz ki daha bunları falan harcayacağım. İkinci gün normalde birinci gün harcardım. Ancak pek işler rahat vermedi. Ondan dolayı pek zaman da bulamadım. Çok bir zaman harcıyor mu? Yok. Bazen de benim işime gelmiyor. Neyse, çok fazla boş yaptım. Şimdi videoya <laughs> asıl kısmına gelelim. Biz bu malzemeleri nereden alabiliriz? Ne kadar alabiliriz? Nasıl alabiliriz? Ben dediğim gibi bakın gelin işte 80 alın, işte 100, 150 alın, işte 250 alın, bilmem ne harcayın, şunu yapın, bunu yapın demeyeceğim. Çünkü bazı sunucular ölüyor, fark ediyorum. Sunucuda bir bakıyorum 30 kişi kalmış oynayan adam 80'liği alıyor. Önceki birikimleri oluyor ve bir şekilde birinci oluyor falan, böyle herkes de şaşırıyor olabiliyor. Ve başka bir sunucu görüyoruz, işte 500 tane kuvvet küresi harcıyor, adam 10. olamıyor. Oluyor mu? Oluyor. O yüzden size şunu bunu harcayın demiyorum. Ancak buralardan ne kadar çok harcama yaparsanız sizler misket oyununda skorunuzu daha fazla ve daha iyi bir şekilde yükseltebilir misiniz? Evet, yükseltebilirsiniz. Misket oyununun temel prensibi hata yapmamaya dayanıyor. Şimdi asıl o kısma gelecek olursak. Mesela ben önümde şu an görüyorum ve bir mavi yok. Ayrıca bu bir sonraki bilyenin, misketin, bilye, misket artık ne dersiniz, topun ne olacağını da tahmin edebiliyoruz, bilebiliyoruz. Daha geçen etkinlik denemiştim. Ama ben çok kullanıyor muyum? Kullanmıyorum. Sunucumda ihtiyaç duymuyorum ama illaki ihtiyaç duyulan sunucular var mıdır? Evet, vardır arkadaşlar. Onun hakkında da ayrı belki video atarım. Yorumlar bölümüne yazarsanız işte gelecek bilyeyi nasıl biliriz falan gibisinden yazarsanız, buna ihtiyaç duyuyorsanız mutlaka çekerim ama bu videoda şu an göstermeyeceğim. Sadece misket oyununun şöyle bir taktiklerine bakalım. Misket oyununu ben nasıl oynuyorum? Dediğim gibi bunda çok abartılı, ağır bir taktik yok. Bunda hata yapmıyoruz arkadaşlar. Mesela mavi geldi. Oraya bir yere attım böyle. Hop sarı geldi. Sarıyı vurdum.
Mavi geldi. Maviyi vurdum. Kırmızı geldi. Kırmızıyı vuracağım. Vurdum. Taktik budur arkadaşlar. Yani atacaksınız, vuracaksınız. Bu kadar. Atıyorum arada sıkıştı mı? Mesela çok sıkıştım. Atıyorum 2-3 daha attım. Bir şey gelmedi adam akıllı. Hop şuraya bir bomba atacaksınız bu şekilde. Sizler bombayı daha iyi atabilirsiniz. Bu konuda beni eleştirenler oluyor. Olabilir. Eleştirileri de son derece açığım. Ben videoda konuşurken daha çok iş yapamıyorum. Mesela şu an bir hata yaptım. Yine konuşacağım <laughs> diye orayı vuramadım. Normalde orayı vurduğum zamanlar oluyordu. Mesela bu şekilde hata yapmamak gerekiyor. O maviyi indirdiğim zaman şuradaki maviyi görüyorsunuz attığım. Şu anda nasıl gösterebilirim? İşte şu mavi <laughs> şu anda görüyorsunuz. İndirdiğim zaman yeşili de buraya atabilecektim. Üstteki taraftaki yeşile. Ve daha yüksek skor ve daha hızlı bir şekilde ilerleme kaydedecektim. Ancak bakın oraya atamadım. Şimdi yeşili mecburen buraya atacağım. Daha sonradan belki yukarıda kırmızı gelecekti. Şurada kırmızılar gözüküyor. Ve daha kolay bir şekilde indirecektim. Hemen şunun bir tanesini kullanıyorum. Mesela yeşil geldi. Bu bizim aslında sıkışmamıza neden oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Bu konuda sıkıntılı bir şey diyebilirim. O yüzden sıkışmamak adına hatalar yapmamak gerekiyor. Hataların telafisi birkaç tane topu veya enerjinizi kaybetmekle gerçekleşiyor. Yani sunucunuzda yapılan hataları affetmeyenler olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Ben nasıl birikim yapıyorum? Bunun hakkında da sizlere birazcık bahsedeyim. Hemen şöyle birazcık duralım. Ben bir tane etkinlik birikim yapıyorum arkadaşlar. Mesela ayın birinde birikim yaptım. Ayın 15'inde bir kere daha misket etkinliği geldi. Bir daha birikim yapıyorum. Ayın 30'unda muhtemelen bir tane daha gelecektir. Ya da 31'inde ya da 1. ayında falan. İlla ki onlara 30 gün birinde olursa yanar da 31 olursa kurtarır. Eğer sıkıntı olmazsa işte 30'unda yine bir misket oyunu geldiğinde ben bu postaları topluyorum ve 30'undaki yaptığım harcamaları da ekleyerek çok yüksek skorlar elde edebiliyorum. Bunun örneği şurada market bölümünde geçen sefer harcama yapmamışım. Bu 56.000 skoru ben tek seferde yaptım arkadaşlar. Şöyle tek sefer 56.000 skoru birikimlerimden öncekilerini, yani birikim yaptıklarımdakilerini biraz toplamıştım. Büyük ihtimal 50 büyük Fail. Büyük değil, büyük değil, büyük arkadaşlar. 56.000 skoru da şöyle yaptım. Büyük ihtimal bu 50.000, 48.000 dolaylarındaydı. 7.000, 8.000'i de önceki kısımlardan, yani daha sonraki kısımlardan gelen skorlar. Tabii ki harcamayı da gene yaptım mı yaptım. Bunlar da bu arada açık değil. Biraz skor kasmak gerekiyor. Hazır gelmişken market kısmından neler alınabilir? Eğer Cenan cariyesini ya da bunun diğer ismi Eris miydi? Cemal, pardon, özür dilerim. Cemal varsa siz onu kastıysanız kıyafetini alabilirsiniz. Faydası dokunur. Eğer Ilgaz rozetine ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Yeni bir sunucuysanız muhteşem parçasını alabilirsiniz. Aşk mektuplarını bu kuvvet küresi etkinliğiyle hani yaren tecrübesi falan kazanıyoruz ya. Orada kullanabilirsiniz. Bu yaren tecrübesi hakkında da videom var. Sağ üst köşeden, sol üstten, artık sağdan soldan aşağıdan bir yerlerden ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde burada birikim yapıyorsanız işte cazibe adına birikim yapıyorsanız, samimiyet adına. Gerçi burada samimiyet toplayamıyoruz, o da var. Paye belki alabilirsiniz. Çok tercih etmiyorum ben. Bu şekilde belki yenilmez parçası gene aynı şekilde alabilirsiniz. Bu size kalmış arkadaşlar. Gidin ben şunu alın atıyorum. Ilgaz rozetini alın arkadaşlar diyemem. Hani böyle bir hakka da sahip değilim. Böyle bir yetkim de olmamalı yani. Her sunucu, her oyuncu, her hesap farklılık gösterir. Bunları göz önünde bulundurmak gerekir diye düşünüyorum. Tekrardan dönecek olursak oyunda dediğim gibi çok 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 büyük bir yöntem yok arkadaşlar. Bakın bu şekilde sıkıştığımda atıyorum, tak patlatıyorum. Sarı geldi, sarıyı vuruyorum. Sarı geldi, sarıyı vuruyorum. Olabildiğince hata yapmamaya çalışıyorum ve sıkışmamaya çalışıyorum. Tabi illa her zaman güzel topları mı gönderiyor bize, güzel misketleri mi? Hayır. Mesela iki tane denedim. Bakın gene güzel bir top geldi ya da misket geldi artık. Ne derseniz ismine. Gene iyi bir şey geldi. Çok da risk atmamak gerekiyor. Bugün de konuşamıyorum. Çok iyi. Çünkü ne olacağı da belli olmuyor. Hata yapmamak adına biraz daha riskten bir tık daha aşağıda orta riskli bir şekilde atışlarınızı yaparsanız sizler için daha iyi olur diyebilirim. Ben bu şekilde birinci oluyorum sunucumda, ikinci oluyorum, üçüncü oluyorum, dördüncü oluyorum. Yüksek skorlar elde ediyorum. İyi ödüller elde ediyorum. Sizler de bu şekilde iyi ödülleri elde edebilir misiniz? Evet, elde edebilirsiniz. Bu video böyle ufak bir video olacaktı. Ayrıca başka videolarda gelecektir. Şu saltanat yolu hakkında biraz daha araştırmalar yapıyorum.
Araştırma, inceleme, öyle o tarz yani. Ama mutlaka da onun hakkında da bir video çekmeyi düşünüyorum. Bunun da buradan duyurusunu yapmış olalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun burasına kadar beni dinlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Biraz boş yapmış olabilirim, kusura bakmayın. Kanalıma halen daha abone olmadıysanız, abone olursanız ayrıca sevinirim. Bu videoya da şöyle bir like atarsanız çok mutlu olurum. Gene bu video hakkında olur, başka bir videom hakkında olur, oyun hakkında olur. Yorumlarınız varsa, görüşleriniz varsa, sorularınız varsa yorumlar bölümünde belirtirseniz sevinirim. Dedikten sonra bir sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bay bay.